Çok değerli kardeşlerim, sevgili Talaslılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sosyal medya üzerinden Beyaz Masa'ya çalışmamızın 15.sinde bir aradayız. Sizin önerileriniz bizim belediye ve şehir yönetimine katkı anlamına geliyor. Hepinize katıldığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir hayır çarşısı var. Bu hayır çarşısındaki elemanlar, arkadaşlarımız
Başkanım, tabletler ne zaman verilecek?
Kasım ayının birinci ya da ikinci haftası biz Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği halinde teslim edeceğiz. Bizim belediyemizde bir hayır çarşısı var. Kıyafet konusunda, kırtasiye konusunda ki bu işin içinde kitap da var. Yakacak konusunda, yiyecek konusunda kimin ihtiyacı varsa bize gelsin. Kışa gireceğimiz havaların soğumaya başladığı günlerde eğer bir çocuk ayakkabısızlıktan, kabansızlıktan, kıyafetsizlikten üşüyorsa vebali önce size sonra da bize. Eğitim öğretim camiasının yani okulların pandemiden önceki dezenfektan ve temizlik konusunda hepsini görevimizi yerine getirdik. Aynı zamanda da hijyen malzemeleri noktasında okullara yardımcı olduk. Azeri kardeşlerimiz iki devlet bir millet sloganı içerisinde bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin yardımını her zaman aldılar, alacaklar. Biz de bu heyecana bir katkı olmak üzere meclisimizin bir karar olarak Azerbaycan'ın ismini Can Azerbaycan olarak önümüzdeki günlerde açacağımız büyük bir parka vermeyi kararlaştırdık. Aynı zamanda bir başka büyük parka da Sağlık Çalışanları Parkı ismini vereceğiz. Onlara da müteşekkiriz.
Başkanım, Patiköy'deki yenilikler ve pati yolu için çok teşekkür ederiz. Rabbim merhametinizi eksik etmesin.
Teşekkür ediyorum ben de, sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz.
Papatya Caddesi'ndeki çalışmanız için teşekkür ediyor. Yollar çok güzel oldu.
Kentsel dönüşümle ilgili sorular bölgesel sorular olduğu için ya bir siteyi ilgilendiriyor ya bir apartmanı ilgilendiriyor. Onlar özel cevaplanacak sorular. O nedenle bu konuda sorusu olan kardeşlerim Ethem Mezgitli Bey Başkan Yardımcımıza bir uğrasınlar. Bir güzel çalışma var bugün elimde. Bu da bizim Talas'ımıza mahsus birçok tarihi eserin tanıtılmasında birine yazılmış bir kitap. Bildiğiniz gibi Zincidere'de Bir manastır olarak görev yapmış. Daha sonra kilise olarak görev yapmış. Çok güzel bir bina var. Joannes Prodromos Manastırı yahut da Moni Plavyon Manastırı diye anılıyormuş. Bu manastırla ilgili sağ olsunlar iyi bir çalışma yapmışlar. Yazarın adı Johnnis Kalfoglus, danışman Mehmet Bilgehan, çevirenler Selma Kara, Zahit Cündübeyoğlu, Yasin Temizel.